Başlattım. F beşle
Oğuz bir hav- havayı
Ay yağmura.
mi başlıyoruz?
düzelt olsan.
F beşle mi başlıyoruz abi?
Yok
Hı hı.
Hı.
Samet sen F dokuzla başla kanki.
Sus lan. Sus.
Kes lan.
<laughs> Vay itti lan hepimizi.
Kapçık.
Lan oğlum bir dakika yetişmeyin.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Nereye bakıyorsunuz lan?
Aç.
Samet <laughs> ya gözünü seveyim.
Samet kamera görmüyor mu kanka? Ona el sallayacağız şimdi.
Samet sen, sen benim kamerada görünmüyorsun. Kimseninki de görünmüyorsun bence. Ne yapıyorsun o ar- ar- Nereye soktun kafanı?
Ne?
<laughs> Oldu oldu.
Oldu mu?
Hazır mısınız abi? Başlayalım mı?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Hadi başla.
Oğuz. <laughs> Arkadaşlar o zaman başladık abi.
Ya ne ittiriyorsun Eso?
Nasıl abi ben
Arda
üç üç iki
abi ben havada uçayım şöyle. Abi, beni top gibi itip duruyorlar lan. <laughs>
Abi üç iki bir başladık. Eso bugün ne yapıyoruz abi?
Bugün çok pis şeyler yapıyoruz.
Niye Eso? Bana sorsana. Niye Eso?
Sus lan sen.
<laughs> Sorsana, niye Eso?
Samet biliyor mu ne yapacağımızı gözüm?
Niye Samet'e sordun?
He?
Havalimanı.
Ha biliyormuş lan arkadaşlar,
Ne haber? Ne
Oo!
alkışlayın lan.
haber?
Alkışı.
Alkışlayın beyler.
Alkışlayın abi, alkışlayın, alkışlayın.
Alkış.
Alkışlıyoruz abi şu an.
Alkışlayın abi.
Abi.
Ben o alkışlamadın lan sen. Ha niye alkışlamıyorsun?
Ne lan?
Alkışlamadın sen. Duydum ben seni.
Oğlum ben gerçek hayatta alkışladım, saçmalama.
Aa! <laughs> Abi
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Abi ikisi birlikte öldü. Ya hoş geldin.
Aynen abi.
Hoş geldiniz gençler. Nerede kaldınız?
<laughs>
Samet nereye gidiyorsun kardeşim?
Kaan abi.
Ha?
Samet küstü.
Abi Kaan abi.
Efendim kardeşim.
Abi burada bir uçak yükselecek. Burada bir havalimanı uçacak.
Niye öyle söyledik?
Havalimanı uçacak.
Arkadaşlar.
Ağulu yapayım dedim, olmadı lan. <laughs>
Arkadaşlar bir şey söylemeyin, o gider kendi kendine.
Abi burada bir liman yükselecek. Burada bir liman yükselecek.
Tamam tamam.
Ruhumuz fakir olmuyor.
<laughs> Bak yükseliyor.
Oğlum.
Burada ben patlayacağım. <laughs>
Arkadaşlar yumurta atın yumurta. Yuu.
A- a- adam Ali
Yuu.
Yumurta.
Kamiloğlu oldu.
Vallahi. Ay, o zaman arkadaşlar ee, isterseniz başlayalım çok fazla bekletmeden
Hadi abi.
Tamam.
havalimanımızı. Ee, hazır mıyız hepimiz? Kaydımızı,
Hazırız abi.
Hazırız dur.
kayıtlar burada hızlanıyor çünkü.
Hı hı.
O
Ben şu
Hı hı.
zaman
şurada şöyle.
Aynen.
üç, iki, bir,
İsmi ben de yüz bin olayım.
bir ve hızlandık arkadaşlar.
Allah.
Ah.
Ah be.
Esat uçtu. <laughs>
<laughs> Uçtum geldim.
Arkadaşlar sonunda bitirdik. Ee, ne düşünüyorsunuz? Hemen yorumlar alalım.
Çok mutluyuz. Valla bir saat olmuş
Bence
Efsane oldu.
bro, şaka maka.
Efsane, efsane, efsane.
bence de çok güzel olmuş.
Baya güzel olmuş.
Katılıyorum.
O zaman bekletmeden girelim mi abi içeri yavaştan?
Girelim hadi.
Hadi abi.
Ay bekletelim abi, biraz heyecan olsun.
Aynen. Tamam sen ağır çekimde git Samet.
Burası ga-
Hemen şu önce abi birlikte ilerleyelim isterseniz arkadaşlar. Eso, Eso gitti, X-ray'den <laughs> geçti bile.
Girişten başlayalım abi bak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Gel gel buraya.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Kanka bak car parkı gösterelim bir, araba parkını.
Aynen aynen Eso biliyor.
Ha doğru dur. Pardon.
Oğlum niye her şey burada İngilizce lan? Ha, Türkçe yok, şey de var.
Abi a- burası araba parkı. Geliyor park ediyorsunuz. Uçağınıza gitmeden önce e, parkınızı yapıyorsunuz.
Bu adam niye arabanın içinde hacı?
Bunu
O daha yeni gelmiş ya da gidiyor.
O gidecek abi birazdan.
Hangisini seviyorsan.
bence çok güzel olmuş.
Hadi gel.
Çiçekler de güzel olmuş.
Otomatik kapı daha takılmadı galiba.
Arkadaşlar ben burada X-ray cihazı geç geçin bakayım, bakıyorum.
Tamam geçiyorum.
Tamam, Oğuz üzerinde bir şey yok. E, Eso üzerinde bir şey yok.
Tüt tüt.
Anka üzerinde bir şey yok.
A- abi üzerinde bir şey yok dedin. Abi.
Heh.
Abi kazan var.
<laughs>
<laughs>
Alayım abi kozanı. Samet sen geç abi.
Ben buradan geçsem oğlum sen bir şey bulacağım ben de.
Hayır abi.
<laughs> Sen
Geç geç kanka sen geç. Samet öttün abi, bir daha geç. Öttün öttün, geç bir daha.
Ya, kemeri çıkarmamışımdır.
Kemeri çıkar Samet.
Bak kemeri çıkarttı verdi bana. Al kemer.
Geç Samet. Dülüt. Samet ötüyorsun kanka.
Abi akbil basmıyorum.
Kanka kanka üzerinde ağır madde bulunuyor diyor.
<laughs>
Bu ne?
Ağır madde ne lan?
Ağır ma
Şş, ne yaptın oğlum?
Bilmiyorum.
kilo aldım ondan.
Ne taşıdın yanında?
<laughs>
Neyse gel geç hadi.
Ulan her şeyi bana attınız ha, üstüme attınız.
Yan
Abi alt katı burayı ben yaptım e, çoğunu. Burada neler var derseniz hani
Ya, yarası niye var abi?
Yarasalar diye var abi.
e, gift shoplar olur ya olsan, hediye dükkanları işte filan. Ondan sonra oturma yerleri.
yarasayı mı satıyorlar?
Abi yarasalar tamamen süs.
Anladım.
Ha.
Hemen
Vay be.
Yapısı Hava Yolları.
şu üst kata çıkalım, orada Eso'nun e, kafeteryası var arkadaşlar, gelin bakalım. Burayı da Eso yaptı.
Hacı bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. En dandik firmaları koymuşsunuz. Turkish Airlines nerede?
Turkish Airlines var abi.
Airlines.
Ben göremiyorum hacı.
Türk Hava Yolları nerede?
Türkiye Airlines.
Vay.
Anka hemen tuvaleti kullandı bu arada arkadaşlar.
Sponsorumuz. Ya, söyleseydin ya tuvalette olduğunu, girdik.
Evet.
<laughs>
Baktım sadece ya.
Allah kahretmeyin.
Lan neredesiniz oğlum?
Ka-
Abi
Yukarıda.
kafeteryayı çok beğendim.
Sen neredesin?
Oğuz bilmiyor daha. Oğuz gel gel. Üst katı görmedin ya.
Lan üst katı mı var oğlum oranın? <laughs>
<laughs> Nereye çıktın oğlum, gel.
Neredesin lan?
Burada bak.
Lan nereden çıkılıyor?
Bak.
Buradan gel.
Oğlum havalimanında
Gel gel.
Oho.
kayboldum ya. Anons verdirmeye çalışıyordum.
Gel. Çünkü altı yaşında bir çocuğumuz.
Anası verdim.
<laughs> Ulan sen.
<laughs> An kanal kaybolmuştur.
Aa güzelmiş. Hani tuvalet nerede?
Kapa kapa girmeyin.
Ne, ne tuvalet merak ettim.
Oğlum bu ne lan? Şal- şalter koymuşlar tuvalete.
Allah Allah.
Oğlum sifon işte o sifon.
Lan, lan ne sifonu or- buraya mı yapıyorsun oraya mı?
<laughs>
Oturup düşünmelik yer var.
İstediğin yere.
Arkadaşlar aşağı gelelim şimdi. Buradan ikinci X-ray'den geçiyoruz. Ee,
Bunlar Kaan'ın yaptıkları.
dürüt.
Meşale.
Samet, Samet öttün kanka.
Lan daha geçmeyeyim. <laughs> Dur dur.
Öttün bro. Öttün.
<laughs>
Şuradan geçeyim o zaman.
Vay.
Dürüt. Samet ötüyorsun kanka.
Abi Allah'ını seversen oradan geçtim buradan niye ötüyorum?
Kanka.
Geri mi koydum? Şey,
Bro ağır madde, ağır madde şey taşıyormuşsun yine.
Ağır madde nedir ya? <laughs> Demir mi taşıyor?
dur ayakkabımı çıkarayım bari.
Gel.
Kanka sen çok ıspanak yemişsin, vücudunda demir birikmiş ondan ötüyorsun.
Olabilir bak, doğru.
Oo.
Evet arkadaşlar.
O helikoptere bak.
Şimdi hacı, hacı bir dakika, bir dakika.
Oha. Oha.
Buranın mimarı ben olduğum için ben konuşayım sürekli, sen olmaz.
Tamam hadi.
Biz buraya Ankara'ydı, Samet ve ben pisti yaptık. Pistte gece ışıklandırması bir harika. Sabah ışıklandırması işe e, tabii ki de canım.
Geceyi alalım. Geceyi alalım.
Oo.
Gördüğünüz gibi gece istediğiniz boyutta aydınlatabiliyor. Burada kırmızı çizgiler ise sınır. Yani uçak bunun dışında eğer inmeye kalkarsa çarpacak. Yani burada inmeye başlarsa rahat rahat inecek, rahat rahat kalkacak. Böyle bir alan yaptık. Burada da küçük helikopter ve e, işte zengin kişilerin helikopteri insin diye.
<laughs> Koyun.
<laughs> Bu koyun ne yapıyor?
Böyle. Bu hayvan, hayvan, hayvan kurtarıcısı onlar.
Sen açıklar mısın?
Hayvan kurtarıcısı.
Ha.
Hmm.
Yani hayvan kurtarmışlar, hayvan ölmeye çalışıyor şu an.
O. Yo yo.
Abi o zaman arkadaşlar uçağı da Eso yapmıştı.
Öldürün beni diye kafasını
Eso kanka sen uçağa geç abi, bizi bir alıver içeri.
vurmayın hayvan.
Gelin abi.
Nasıl şey yapıyor?
Gelin abi. Gelin abi.
Aynen.
Şu an iç mimarisi bize ait.
Benim.
Abi
Evet.
Aynen.
vardır ya böyle eder. <laughs>
Durun abi.
Buyurun abi. Buyurun abi. Hoş geldiniz. Hoş
Hoş
Buyurun
geldiniz efendim.
bulduk.
Hoş geldiniz.
abi, buyurun abi, buyurun.
Ne yapmış Ankara?
Hoş geldiniz.
Aa.
Düğünümüze hoş.
Eso hostes misin pilot musun?
Düğünümüze hoş geldiniz. Ben hem hostes hem pilot abi.
Geçin, geçin arkadaşlar.
Ekonomi mi?
Ha burası ekonomiymiş arkadaşlar.
Aynen.
Aynen. Ekonominin rengi biraz daha böyle kahverengi falan, böyle ilginç.
Vay, burası da business'miş.
Aa.
Bura kırmızı halı.
Burası biraz daha zengin, kırmızı halı.
Aa.
Abi şurada radarlara bakın. Radarlar gerçekten efsane.
Çökeyim
Hemen bakalım abi.
Oğuz.
şöyle, çök çök çök.
Oha.
Oğuz kaldırıyoruz hadi.
Vay, iyiymiş.
Hadi.
Kaldırıyor musunuz arkadaşlar?
Hadi arkadaşlar.
O zaman ben oturayım bir dakika.
Hadi.
Kaldır kaldır.
Oturun arkadaşlar.
Ya dur.
Ankara'da hostes olsun abi.
Hadi abi.
Esat ne oldu? Elektrik mi yok?
Şey ya benzin koymayı unutmuşuz ya.
Ankara'da
Ya ben...
Uçak benzin de uzun süre şey olur.
bilet, biletimi almadın.
Biletler girişte kontrol ediliyor abi.
Oğlum sen ekonomisin, geç lan yerine.
Ha.
Şş, ekonomi.
<laughs> Sen arkaya git arkaya, sen <laughs>
Git lan burada.
Nasıl ekonomi ya?
çakallık etme.
Ha kapıyı kırdı bak.
Kapıyı
Eso nereye gitti lan? Ha, uçağa tuvalet yapmışlar.
Çıkın fakirler, ekonomiye gidin oturun.
Fakir sen oradasın. Sen hatta dışarı tuvalete gitsene.
Fakire tuvalet yok, çık dışarı.
<laughs>
Ana senin arka taraf daha da arka abi.
Eso bir şey yapsana kanka.
Abi bir, abi biri kapatabilir.
Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Eso uçağı kullanırken pilotlar bir konuşma yapıyor.
Heh.
Yapsana abi onu.
Tamam hadi geç dur. Kokpite geçeyim.
Sen yerine geç, ben de şey kontrol et.
Kokpite geç abi. Geç kokpite.
Ana senin bir, bir tık arkan, bir arka.
Sayın yolcularımız, yerinize oturunuz.
Bak otur diyor sayın yolcu.
Samet Bey.
Ağır maddeli.
Oğuz ne yaptın?
Ağır maddeli yolcu. Ne, bir dakika o niye oraya geçiyor abi?
Esat anlatalım.
O niye V I P?
Ben V I
O bir
O V I P.
P'yim bana.
Abi
o takım
Geçti oturdu, ben de otururum o zaman.
oğlum.
Ağır maddeliyim ben.
o, o takım elbiseli abi.
Oğlum adı, ha, adı üstüne takım elbise.
Aynen. Şşt, beyefendiciğim siz niye uçakta böyle şey yapıyorsunuz? Kaldırmaz uçağı pilot. Geç arkaya.
Yürü.
Kaldırmam o.
Tamam
Yürü yerine.
Kaldırmaz ha.
tamam. Tamam geçtim geçtim.
Sen de geç.
Hmm.
Of arkadaşlar pilotum, pilot bey, ben yardımcı pilotum.
Tamam.
Öz.
Gel kanki otur.
Ya bunlarla...
Bari şuraya oturayım ya. Şuraya oturayım bari.
Hadi otur.
Bir dakika pilotumuz konuşacak arkadaşlar, bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Ee, buyurun pilot bey, hazır, uçak hazır.
Beyler bayanlar, hepiniz eee,
Şşt, dur bir dakika arkadaş. Arkadaş kapımı görmedin arkadaşım.
uçağımıza hoş geldiniz.
Susun ya, pilot şey yapıyor.
Eee, yolculuğumuz Minecraft Airplane'den eee, End Airplane'e doğru olacak. Eee,
Ende gidiyormuşuz arkadaşlar.
Otur otur.
Nereye git?
uçağımız eee, en fazla kırk bin fitte uçuş yapıp olacak ve yolculuğumuz bir saat sürecektir. Hepinize eee, iyi uçuşlar diliyorum.
<laughs> Ne yaşıyor sordu o.
<laughs>
<laughs> Pilot ne yaşadın orada? Bir, bir anlatır mısın bize?
Bir dakika. Hostes kimdi hostes?
Ben.
Ben bir portakal suyu alabilir miyim?
Ya abi ben <laughs> buna bir şey vermeyin arkadaşlar ya.
Git kendin al, takım elbiselisin diye sen kendine ne zannettin?
Vermeyin abi.
Uşağın mı
Al,
Oo.
var senin burada?
müşteri, müşteri her zaman haklı değil midir?
Değildir.
Lütfen böyle
Ne müşterisi be,
Kal orada.
şey yapmayın.
yolcusun sen.
Kap kapat.
Oğlum uçağı yakmayın lan.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Portakal suyu.
Hadi çıkalım abi, hadi çıkalım abi.
Hadi abi. Ben şöyle bir uzaktan göstereyim.
Abi
Gerçekten ilk defa Minecraft'ta bir havalimanı yaptık.
Aynen.
Efsane oldu. Şurada da çok güzel bir Türk bayrağımız var. Burada daha demin göstermek fırsat olmadı.
ay arkadaşlar on numara oldu. beş köfte oldu. Çok iyi oldu.
Kesinlikle abi.
Çok güzel olmuş ya.
Hepiniz elinize sağlık. Teşekkür ediyorum hepinize.
Köfte deyince Nusret'e baktım ya. <laughs>
Ben de tamam diyecektim. Aç inen yolculara Nusret'i tavsiye ediyoruz.
<laughs> Evet.
Hı. Nusret zaten fazla para verdirip buraya yaptırttı.
Vay.
Yani.
Minecraft Airplane yaptırdı.
<laughs> Tabii canım, o verdi.
Arkadaşlar o zaman videoyu kapatalım mı istersiniz? Artık çünkü çok uzun oldu.
Hadi abi.
Bir saat olmuş arkadaşlar yine. Yorulduk e, hep beraber.
Aynen.
E, o zaman abi kim kapatmak ister videoyu? Hadi.
Ben kapatabilir miyim?
Kapat hadi.
Kapat Samet.
Arkadaşlar ilk öncelikle bir şey söyleyeceğim. Ben hani bir haftadır video atmıyorum.
Evet.
O hastalığım ve şey içinde Minecraft bozuktu. Onun için video atmıyordum. Ama şimdi yeniden tekrardan atmaya başlayacağım.
Evet. Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün Han kanala, Anka Lady'ye, Eso'ya, GitarisTV'ye teşekkürler geldikleri için, böyle havalimanı yaptıkları için. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Like atın.
Like, like atmayı
Görüşürüz.
Like atın.